Merhaba arkadaşlar, ben Canan. Bugün sizlere bademli dondurma tarifi vereceğim. Bu dondurma hem çok pratik, hem çok sağlıklı, hem de çok lezzetli. Robotumuza bir su bardağı badem ezmesi alıyoruz. Badem ezmesini isterseniz hazır alabilirsiniz ama isterseniz de evde yapabilirsiniz. Evde yapmak da gerçekten çok kolay. Daha önce de tarifini vermiştim. Aşağıda açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Üzerine çekirdeği çıkartılmış on tane hurma koyuyorum. Hurmalarınız sertse ve robotunuzun kaldırmayacağını düşünüyorsanız birazcık sıcak suda bekletebilirsiniz. Yalnız içerisine eklerken kesinlikle suyunu koymuyoruz. Hurmalarımızı da ekledikten sonra robotumuzu çalıştırmaya başlıyoruz. Ara sıra durdurup robotumun duvarlarına yapışanları bir kaşıkla sıyırdıktan sonra tekrar robotumu çalıştırıyorum. Eğer evinizde hurma yoksa ve vegan beslenmiyorsanız bal da kullanabilirsiniz bu tarifte. Şimdi üzerine bir su bardağı yulaf sütü ekliyorum ve robotumu çalıştırıyorum. Eğer varsa badem sütü eklerseniz daha da güzel olur. Tamamen karıştıktan sonra bir su bardağı yulaf sütü daha ekliyorum. Bu noktada bakın, eğer şekeri az gelirse birazcık daha hurma ekleyebilirsiniz. Tüm malzemelerim tamamen ezilip bir araya gelinceye kadar robotumu çalıştırmaya devam ediyorum. Bu tarifte isterseniz inek sütü de kullanabilirsiniz. Şimdi dondurmamızı bir kabın içerisine alıyoruz. İçerisine doğradığım tuzsuz çiğ bademlerden ekleyip karıştırıyorum. Üzerine de birazcık doğradığım bademlerden serptikten sonra kapağını kapatıp artık buzluğa koyacağız. Ben genellikle bir gece bekletiyorum. Ertesi gün zaten hazır olmuş oluyor. Ondan sonra bir kaba alacağız ya da bir külah alıp tadına bakacağız. Dondurmamız hazır. Bu dondurmayı istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. İsterseniz içerisine damla çikolatalar ekleyebilirsiniz. İsterseniz üzerine çikolata sosu dökebilirsiniz. Ben birazcık e, badem serptim, birazcık da bal ekledim. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Hem çok sağlıklı hem de çok pratik bir dondurma tarifi. Şimdi hemen tadına da bakacağım. Hmm. Çok güzel. Çok lezzetli. Şekeri, lezzeti mükemmel olmuş. Mutlaka denemeniz lazım. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tariflerimi de arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.